Arkadaşlar selamlar, ben Özgün.
Ben Behlül.
Bugün Behlül'le birlikte size Andaç Bıçak'tan almış olduğumuz bıçağın tanıtımını yapacağız. Bu bıçağı almadan önce çok hevesliydim. Farklı bir modeli vardı Andaç Bıçağın. Çokça bıçağım var zaten. Koleksiyon yapıyorum. Özellikle kampta ya da airsoft oyunlarında ya da olası bir durumda kullanabilmek için farklı tarzlarda bıçaklar satın alıyorum. Ve bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Zaten üretici firmalarla iletişime geçerseniz bendeki bıçaklar gibi farklı ürünlerde temin edebilirsiniz. Şimdi bu bıçaktan bahsetmeden önce Behlül'e bir soralım. Çünkü aynı üreticiden farklı bir modelde Behlül'e satın aldık.
Bu arada bir şey ekleyelim. Bu model veya bizim kullandığımız farklı model, muhtemelen onun da bir incelemesi çıkar. Sende de benzer bir modelin vardı diye hatırlıyorum.
Evet, var.
Özel seri, yani sadece 2023 senesinde üretilmiş bir model. Muhtemelen aynı seriden bulamayabilirsiniz.
Aynı seriden bulunsa bile belki bu özelliklerde olmayacak.
Evet.
Yani evet, bu varyant için konuşuyorum.
Farklı çelik şeylerinde olabilir.
Yani bu varyantta aynı ürün olmayabilir ama görsel olarak, profil modeli olarak aynı ürün olabilir tabii.
Evet.
Ama bu özellikler olur mu bilemiyoruz. Üreticiyle iletişime geçmeniz gerekiyor. Direkt bıçağı kaydeksinden çıkarttığımda şöyle Andaç logosu ile birlikte farklı bir bıçak görüyoruz. Kibar bir tanto üretimi çoğu üreticinin yok arkadaşlar. Bu bayağı kibar bir tanto. Kibardan kastım boy, evet, ebatla alakalı ve şirin duruyor bıçak.
Ebatlarıyla alakalı.
Yani agresif durmuyor, biliyor musun?
Evet. Yani ben bu tarz bıçakları seviyorum. Hani kendi koleksiyonumda da bu tarz bir bıçak var, Andaç'ın olmasa da. Bu ebatlarda bu tarz bir bıçak bulmak açıkçası özellikle Türkiye'de çok zor. Yurt dışında var.
Zor.
Hani yapıyorlar. Hatta farklı materyallerde de var ama Türkiye'de bu tarz bir bıçak üretilmemişti. Ben görmemiştim açıkçası. Andaç'ın böyle bir şey yapması güzel olmuş bu tarz bıçak severler için.
Evet. Ben bıçak sahibi olmadan önce öncelikle seçtiğim profilde ve kabzede kişiselleştirme istiyorum her zaman zaten. Bu kişiselleştirmeler eğer üretici okey derse benim de çok da hoşuma gidiyor açıkçası. Nedir? Mesela Pim'de ben Punisher detayı istemiştim. Punisher detayıyla birlikte şu kabze çok özel duruyor bence.
Kesinlikle.
Şimdi Tanto modeli evet var. Belki 10 yılda Tanto modeli çıkacak Andaç'ta. Ama şu namluya bir bakar mısınız?
Yani namlu Sleipner namlu. Piyasadaki özellikle N690 çeliklerine nazaran çok daha yüksek sertlikteki çelik bu. Tabii kararmaya müsait, muhafazası biraz dikkat edilmesi gereken bir çelik.
Evet.
Ama ona nazaran N690'a ya da 4116'ya ya da farklı çeliklere nazaran yarı paslanır çelikler çok daha sağlam oluyor. Ben bu yüzden bunu tercih ettim.
Bu arada çok daha sağlam dediğin gibi. Yani bunun hani farklı bir modelini kullanıyorum ben de dediğim gibi. Onunla ben hani koca bir kalasa girdim.
Evet.
Bayağı hani döverek bu arada hani ağaca <laughs> soktum diyeyim. Ve hiçbir şey olmadı.
Ama bir şey olmadı. Evet.
Hiçbir şey olmadı.
Sleipner gerçekten mükemmel bir çelik. Ve yani şu Kydex'e girişine baksana. Yine Amerikan Kydex'le beraber istedim ben bu modeli. Yani her
Bu arada senin de benim de tercihim birinci olarak Amerikan Kydex oluyor sanırım.
Kydex neden güzel? Ya her türlü başımıza bir iş gelebilir. Düşme, kaza gibi durumlarda. Kydex çok daha koruyucu bir kere.
Evet.
Bunun dışında bıçağın muhafazası için de çok avantajlı. Yani Kydex'te bir bıçağı daha uzun süre saklayabilirsiniz deriye nazaran. Deri çünkü rutubet konusunda çok büyük bir probleme sebep oluyor bıçaklarda ve çıkartabilmek için de o kirlenen kısmı da temizleyebilmek için bayağı bir uğraşıyorsunuz. Bu bıçaklara
Bu arada o derinin de bir bakımı var sonuç olarak. O da bir hem maliyet hem de zaman maliyeti olarak da düşündüğümüzde Kydex'e göre
aynen. Şu Kydex'i dışarıda tut 10 sene. Yani şu metal pimler dışında ekstra bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası.
metal pimlere bile 10 seneden fazla sürede bu arada paslanma oluyor.
Doğru. Evet. Senin söylemek istediğin herhangi bir şey var mı? İsterseniz bir kalınlık ve uzunluk ölçmeye geçelim.
Evet, şöyle hemen kumpası meydana çıkartalım. Kumpasımızı açalım. Şu an sıfırladık.
Sıfırladık mı? Evet.
Sana vereyim.
Evet, şöyle göreceğiniz üzere 4 milim. Şimdi zannediyorum 4.2 milimetrelik bir Sleipner. Özellikle işlemelerle birlikte, yani şuradaki işlem birer milim namlunun yüzeyinden almış. Bu yüzden 4 milime düşürmüş profilin et kalınlığını. Hemen bir ölçelim.
Yaklaşık 27 santim.
Tam boyumuz 27 santim. Yine şuradaki kısmında uzunluğa ekstra bir etkisi var. 1 santim gibi. Namlumuz 14 santim kesici ağzımız yani. Aslında 13,5 diyebiliriz kesici ağız için. Çünkü şurada bitiyor. Özellikle şuradaki kısmın bu şekilde uzamış olması da bıçağı tutarken elinizin kesici ağza gelmesini engelliyor.
Evet. Hem de bileyleme için de bir kolaylık sağlıyor.
Evet, ekstra bir avantaj. Bunun dışında kabzeye bakalım. Kabzemiz de 13 santim. Yine bahsettiğimiz şuradaki çıkıntıyla beraber.
Bu arada bu çıkıntıyı istediğimizde Andaç cam kırıcı olarak da üretebiliyor yanlış bilmiyorsam. Sen beni doğrularsan.
Evet, doğru ama özellikle Kydex'i ben yaptırırken üzerimde taşıyacağım bir bıçak olarak değerlendirdiğim için bu kısmın sivri olması belimde bir konfor problemine sebep olacaktı. Bu yüzden bunu
Ona bir ekleme yapayım ben. Bu arada ben cam kırıcılığı olarak kullanıyorum ve nispeten kiloluyuz ikimiz de. Göbeğimiz var yani.
<laughs> rahatsız ediyor.
O simitten dolayı ben belimi deldim açıkçası <laughs> biraz.
Rahatsız ediyor.
Yani bir yara yaptık ufaktan.
Evet, evet. Yani biz tabii bunu günlük olarak meskun mahalde dışarıda işte çarşıya giderken ya da ne bileyim evden çıkarken taşımıyoruz tabii ki.
Yok ama o işte trekking'e falan çıkarken özellikle
Evet. Evet. Ama doğada bu belimizde oluyor.
evet.
Belimizde olacağı için de özellikle şu kısmın, kabzenin şu kısmı konforlu olması gerekiyor. Bu yüzden bu şekilde yaptırdık.
Ama operasyonel kullanımlarda cam kırıcı da büyük fayda sağlayacaktır.
Tabii ki de. Tabii ki de. Şöyle bıçağı da koyalım. Bu bıçakla ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa mutlaka YouTube üzerinden bana ulaşın. Aklınıza takılan bütün soruları değerlendiririz, deneriz, test ederiz sizin için bıçağı ekstra. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Lütfen bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız, sizler de bıçak meraklısıysanız içerik inceleme, kutu açılışı için lütfen hesabımıza abone olun, YouTube kanalımıza. Videolarımızı beğenip izlemeyi unutmayın.
Yorum atmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Abone olmayı da tabii ki.
Evet. Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.